Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us amcayı oynayacağız. Demin bir tane Saber videosu çekmeyi denedim, olmadı. Bu sefer de dedim bir Among Us amca oynayalım. Bakalım neler olacak göreceğiz ama Tigreal sen yani böyle vurma işte. Gideceksin, gireceksin çalıya, görüş vereceksin dayı. Yok abi, adamlar ı-ı, sıfır. Sıfır sıfır. Senin görüş vermen lazım ki. Bak. Han abi ne yapıyor mesela? Lan geri zekalı. Bak geri, geri zekalı oğlum benim. Milyonları kaçırdın ya. Ya Franco buralarda gezeli. Yani ne bekliyordun ki? Şimdi bir tane cennet tüyü lazım bize. Şu cennet tüyünü bir alalım. Adamlar bizi bir şey almış. Ne oluyor? Aşağıda fight var. Hmm, bayağı kalabalık. Oynayabilir miyiz bilemiyorum. Hiç zorlamayacağım vallahi, çık geri. Gerek yok abi, ne o öyle. Midi ittiririm. Kaplumbağaya oynayalım. Gerek yok abi, zorlamam ki ya. Aşağıda yan yana dört kişi geziyorlar, dört. Kaplumbağa daha önemli benim için. Bu eleman oynadı mı acaba? Lan oğlum. Adamın ultisi nasıl duruyor kanka hala, ayıptır sormaz. Yakma işlemedi ya. Oynamaya devam. Aşağıya gideceğim şimdi.
Aşağıda bunlar devam fightlamaya.
İnsanlar
Adam girdi çalıya da.
Biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Hay anasını. Buradan çıkmıyorlar ki. Abi niye oynuyorsun ki? Yani şu hamleler ne için var?
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
Şuna pençeye atalım. Hiç gerek yok. Oynamam abicim. Adam görmüyor mu? Çıkmıyorlar. Bir tanesini yakalamam lazım. Aşağıya gidebiliriz. Ama Allah belası versin diyeceğim olmayacak. Ya geri zekalı mısınız? Nesiniz ya? Ya Allah'ın adını verdim. Bak Gato'da bak Gato'da bak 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 bak. Ben bu adamla nasıl oyun kazanayım? Bak ne yapıyor ne yapıyor bak. Hareketlere bak, kafayı yersin ya. Neyse sıkıntı yok. Of Allah'ım. Oğlum niye koridorumu bırakıyorsun? Geri zekalı hayvan oğlu hayvan.
Duygular bir insanın en zayıf
Al işte şimdi koridoru verdim. Ben nasıl ne yapayım şimdi ona?
İnsanlar beni gölge olarak görüyor.
Oğlum bir şeye yarama, oynama, oyun oynamadan haberin yok. Ve mecbur oynuyorum arkadaşlar. Bazılarınız diyecek ne o hamle falan ama başka çaremiz yok.
Her şeyin ötesinde
Şu akıllı asayı ver. Aşağıya oynayacağız bu arada ya.
hak ettiği yer.
Adama üçte üç attırdık. Mecbur attırıyorum. Burada Zeski yakalayabilir miyim acaba? Aşağı gitti. Alfa da gitti oraya da.
Bir oyna la, bir oyna la. Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel lan. Abicim. Oğlum. Neyse yazmayacağım, gerek yok ya. Yok abi oynam gitmeyeceğim aşağıya. Adamlar cidden yani anlamıyorum ya, bende mi sıkıntı var ya gelen adamlar mı sıkıntılı? <sighs> Kaplumbağa ya o. Adam kaplumbağa Mia'yı beş K kastırdılar. Vurur abi adam beş K kasılmış da. Korkar mı o adamın da, korkusu olur mu daha bir şeyine?
Saygın en şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Ultisi var mı? Abi niye bizim bu A D C artık? Lan ne Franco'ymuş ya, Allah kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah. Hanabi lane'i niye salıyorsun? Hanabi, Hanabi. Şimdi sen bize bir tane şunu ver kanka. Yok ya şeylik bir durum yok ya. Yani ne Novalya'lık bir durum yok bu arada. Direkt A D C bizim patates patates kulağı olduğu için. Bak şimdi ben oraya nasıl ulti atayım? Yani şu Mia'yı oyuncu ettiniz ya la. Adama bak la. Lan dön vur lan. Hangi birini keseyim? Hangi birine oynayayım? Mia üçte üç attıra attıra bir hal oldular ya valla.
Bir kana sahip olmak
Ama koridor itmiyorlar ya adamlar. A D C'miz var, koridor itmiyor. Ben niye her orman aldığımda koridor itmek zorundayım kardeşim? Bak Mia yukarıdan gidiyor. Bak Tigreal oynadı oraya. Görüyorum ben onu da.
Yok baba yani giremeyecek. Franco'nun ulti duruyor. Ama adam yani hiç vurur artık bu adamı, kesemeyiz ki önüne. Abi siz şaka mısınız ya? Ya sıfır sekiz oynuyor adam ya. Abi lane'i niye satarsın ki? Yani A D C'sin, ittireceksin, ölürsen öl. Hadi ya, adamlar lord alıyormuş. Bizim Tigreal'ımız var, biz hamle yapamıyoruz. Gatol'unu keser. Yani şu adam oyun kazanıyor işte, kafayı yersin. Neyse şuraya bir oynayak da.
Bu ışıltıda bir gelecek görüyorum.
Abi Lord'u tutmamız gerekiyor. Aşağıdan fight atıyorlar. Konsantre enerji yapacağım bu arada ya. Zesk'e bak. Zesk beni darlayabiliyor yani, görüyorsunuz değil mi? Son item konsantre enerji kesin koyacağım bu arada arkadaşlar. Yani sen Zesk'sin, ne bileyim. Biraz kendine mi gelsen?
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Konsantre enerjiyle Amon oynayacağım. Can çalmam lazım. Yani sıkıntıya giriyoruz.
En şanlı abidenin bile karanlık bir tarafı olur.
Ne oğlum? Koridor itsenize koridor. Adamlar lane itmekten aciz ya. Minyon itmekten aciz adamlar ya.
Yeraltı dünyasına bir rehberim.
Ama ben de oynamam. Gitsin kessinler onu. Ben mi kestireyim onu da, değil mi? Ham, orada hamleyi ben mi yapacağım mı? Tank mı yapacak?
Adam görmüyor musun? Tigre, yani Franco ulti bekletebiliyor. Franco yani Franco.
Pestlilerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Çünkü koridor açamıyoruz. Adamlar minyon itti mi ki? Kış tacı yapmak bilmiyorum ya. Kış tacı yapamayız. Tigreal'in bize görüş vermesi lazım mesela. Nereye oynayacağız? Görüş yok. Tamam. Ama benim için minyon itmek önemli ya. Minyon iterim ben. Neyse güzel. Oğlum Lord nasıl vuruyorsun geliyorsun bana ya. Gir şu Lord'a gir ya. Gel toplan. Abi adamlar salmıyor ki kanka. Yani bu nasıl bir mallık la? Adam yani ölümüne koşuyor ya, alırlar ama ya. Franco'ya çaldırmazlar da eşekler nerede? Oğlum Lord'a vursanız da siz mal mısınız? Aa, adamlar Lord'a vurmuyor ya, kafayı yersin ya. Güzel, şu an full build olduk da. Ama çok ayrı fight diyorlar. Yani Novaria şu an bir şey fazla bir iş yapamaz. Çekti. Ama Franco'nun ultisi olmaması lazım. Niye amcayı keseriz ya? Hay anasını. Abi adamlar da niye hep bir biri var bunların yanında ya?
Güzel. Ama koridoru ittirmemiz lazım. Adamlar koridoru aç.
Kendisine hiç söylemedim ama bunu ışığından parlak bir gerçek.
Dayıcım, koridorları itin de. Benim buraya bir kesin oynamam lazım.
Ben her zaman sözlerine sadıkım.
Bir tanesi gelse buraya oynayacağız da.
Takım arkadaşın katledildi.
Tigreal bir görüş verir. Allah yani görüş veremiyor adam ya. Hanabi artık yani Hanabi. Hanabi. Bak yedi sülaleni. Abi gide oynayamıyoruz. Bitti ki oyun. Lordsuz bitiremeyik. Tamam, konsantre enerjiyi alamamışım ya. Bu Mia da kendini akıllı mı zannediyor anlamadım ki. Lord'a gel. Bu elemanı görmüyorum. Bastı ultiyi, geliyor direkt üstümüze. Ha, oraya girdi. Ama yani hocam. Yahu niye hocam? Niye bu kadar kötüsünüz ya? Niye kanka, adam dümdüz koşarak geliyor siz.
Adamın arkasında kimse yokmuş. <coughs> Kimi tankladı? <clears throat> Adamın ultisi yok. Oynaman gerek. Oynamıyorsunuz ha. Ya arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu video umarım hoşunuza gider. Vallahi kaybetsem de kazansam da atacağım yani, benlik bir durum yok. Ne yapayım ben şimdi, ne yapayım yani? Adam koşuyor dümdüz, hiç sıfır etkisiz. Tigreal daha bir kere oyun yapsa fight yani tekleyeceğiz.
İkinci bir şans
Mia nerede gözükmüyor haritada. Mia nerede mesela? Lord'dan beraber geliyor.
Sadece canavara hiçbir şey.
Ha ben ne yapayım kanka, adam ulti atmış mı? Lord'u tutun bari de bitmesin ya. Biter herhalde. Ne yapayım? Pasifi doldurana kadar. İyi be. Tutarlar ya, tutarlar. Sıkıntı yok, bitiremezler. Abi şaka gibiler ya. Şaka gibiler ya. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah yapacak bir şey yok abi. Yani ne diyeyim, ne diyeyim gülüm. yüzde otuz hasar vurmuş. Daha nasıl oynayayım, ne yapayım, ne edeyim. Şu Mia hayatının oyununu oynadı anasını satayım.